Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerikle karşınızdayız. Eray'la beraber Akinator'e beş tane LoL YouTuber'ı soracağız arkadaşlar. Devamı gelsin istiyorsanız, böyle garip garip şeyler yapalım istiyorsanız da videoyu beğenip kimleri soralım yorum atmayı unutmayın. Değişik bir şey olacak. Biz YouTuber'ları Eray'la belirleyeceğiz. Size söylemeyeceğiz. Biz oynayacağız. Eray'la konuşacağız. Kanka buna ne diyelim, buna ne diyelim diye tabii ki. Size tahmin etmeye çalışın. beş tanesinden kaçını bildiğinizde yorum atmayı unutmayın. Hazırsanız o zaman başlayalım. Biz şu anda tanıdıklarla başladık. Benim de muhabbetim olan YouTuber'larla başladık. Daha da ilerleriz. Kanka ilk ismi soruyoruz şimdi. Hazır mısın?
Evet, hazırız.
Şimdi karakterimiz Türkiye'de yaşıyor. Karakterin YouTuber mı? Hemen malum soru geldi. Evet.
Wow, arka ikinci sorudan da
Kadın kıyafetleri çok giydiğini sanmıyorum. <laughs> Hayır diyelim.
Hayır.
Çocuğu var mı?
Henüz değil kanka.
Bu hayır tabii ki. Karakterin bir dizide veya filmde oynamadı. Buradan Kaan'ı elediler zaten.
Oynamadı diye biliyorum.
Tamam, Zekans değil. Sakalı veya bıyığı var. Minecraft videoları çeker mi? Kanka bir dakika. Bir ara yayından şey kesitlerini atıyordu Minecraft. Atıyordu bir ara.
Ben onu görmedim kanka.
Ama biz buna herhalde değil diyelim. Brawl Stars değil. Hayır. Gerçek adıyla mı tanınıyor? Hayır.
Hayır.
Gözlük takmıyor. Yunan kökenli mi? Greek Jung. <laughs> Hayır.
Da olabilir mi? <chuckles>
Hayır. Karakterin o ne oğlum? Hayır. Varlıklı biri mi? Hayır.
Evet kanka. <chuckles> Artık evet yani.
Kore'de de ünlü değil. İsmini hiç değiştirdi mi? Hayır. Yani hayır.
Hayır. Hayır.
Ah. Aha.
Aha işte bunu bilmiyoruz kanka bence.
Buna ne? Buna bilmiyorum diyeceğiz ama arada içiyor, arada içmiyor şimdi bu adam da, anladın mı?
Ya da herhalde mi? Yani herhalde bence ya. Herhalde yani. İçmekte herhalde.
Herhalde.
Herhalde içiyor.
Hayır. İnşallah bir gün. Evet. Bu ne oğlum? <laughs> Hayır.
<chuckles>
Friends'de başrol olduğu bir iki bölüm söyleniyor. Hayır. Oyun videosu. Evet. Hayır kanka. Karakterin tek olarak bir şarkı kariyeri yapmış mıydı? Hayır. Düşünüyor mu sanmam.
Hayır.
Uzun saçlı mı? Kime göre neye göre?
Yani e, kanka biraz uzun. Ya biraz uzunluğu var.
Herhalde.
Ama gidip de hani böyle uzun şey ta değil.
Heh, değil.
O modda değil.
Ne yapalım?
Kıvır herhalde diyelim. Hani uzun saçlı yani sonuçta biraz da
Herhalde. Elçi konuşamıyor. Çok küfür... Değişik bir soru daha. Ama hayır, YouTube'da çok çok değil.
Kanka, hayır küfür.
Roblox'la ilgisi yok. P U B G oyuncusu değil. Exo grubundan değil. Minecraft'la ilgisi yok diyeceğim. Yok diyeceğim kanka. Karakterim ünlü. Yazılımcı değil. Twitch'in evet.
Evet.
Patatesem ne bileyim ben.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Evet.
League of Legends'da evet. Kanka.
Ya League of Legends öyle bir anime mi?
He bundan.
<chuckles> Herhalde ya.
Kanka.
Herhalde öyledir.
Evet.
<chuckles>
Evet. Vallahi bilmiyorum.
Bunu ben de bilmiyorum. Ama evet bilmiyorum.
Şişko. Yaşlı ve şişko.
Hayır o kadar. Şimdi şişko da demeyelim de kanka.
Şişko.
Hayır.
Kilit bir soru.
Daha olmadı. Daha olmadı.
Kanka doksan birli büyük.
Kanka ben Heh.
Bildi. Bildi.
Siz bildiniz mi? O <chuckles>
E, Elerce'yi bildi. Evet doğru bildin. Akinatör tebrik ederim. dört yüz otuz bir defa oynanmış arkadaşlar. Elerce'de ilk sorumuz doğru bildi. Buradan da Raşit abiye bucuk. İkinci. İkinci YouTuber'a geçiyoruz arkadaşlar. Karakterim kız daha değil ama <laughs> hayır diyoruz.
<chuckles>
YouTuber evet. Oyun videosu çekiyor. Minecraft çekmiyor.
Evet.
Sakalı veya bıyığı var.
Var.
P U B G oynamıyor. Evli değil. Gözlük takmıyor. Gerçek adıyla yok yok.
Ama bir dakika arada takıyordu lan.
Gerçek adıyla da tanınmıyor.
Takmıyor muydu?
İyi dans eder mi ki?
Kanka edebilir aslında bak beklerim.
Ne bileyim ben oğlum. Bil- Hayır ya.
Ortamlarda iyi dans ettiğini dü- düşünüyorum.
Bu şey kanka YouTube'da dansla mı ünlendi?
<chuckles> He, yok.
Açısından bir soru bence. Uzaylılara karşı savaştığını sanmıyorum. Hayır tabii ki.
Evet.
<laughs> Eray Twitch yayıncısı mı?
<laughs> Evet <unintelligible> Hayır.
Sözde kendini böyle nitelendiriyor ama pek yaydığını görmüyorum. C Y J üyesi. O ne oğlum? Hayır. Çok küfür eder mi?
Hayır.
Herhalde. Hayır. Hayır ya çok etmiyor.
Yok kanka.
Çok etmiyor.
Çok çok etmiyor.
Güreşçi değil. Gözban Lee Sin değil karakterim.
<chuckles> Bilmiyorum, bil
Bilmiyorum. Yani o özel hayat.
Special life, special life.
Hayır ya herhalde yaşamıyordur yani.
Herhâlde değil.
Ya hayır oğlum.
İnşallah.
Hayır oğlum.
Öyle bir adam değil deyip şimdi her gün <chuckles>
Yani bir milyondan fazla inşallah ileride olur.
İnşallah.
Büyücü mü? Değil. Karakter, evet ben çalışıyorum da beni nereden bileceksin sen? Evet. Beraber iş bili- Evet. Evet. Hayır. Değil ya. Değil abi.
Bir yani verdi kanka.
Değil. Değil de. Do- yanlış cevap. Hayır.
<laughs> Aynen orada bir
Devam edelim. Karakterim şarkı söyler mi? Bu konuda çok yeteneksiz olduğuna eminim ama söyler mi ki kanka şarkı?
Hayır ya kanka s duymadım. Ya ben duymadım ama Ama bir dakika şarkısı var oğlum.
Ben de duymadım. Aslında bir kere duyduk. Bir kere duyduk.
Şarkısı var. Kendine şarkısı var.
Aynen. Şarkı bir kere...
Evet.
<laughs> Evet diyormuş da. Hayır.
Evet. <chuckles>
Şapka takar mı? Takmaz. Hayır. Uzun yıllar. Hayır. Ulan hayır.
Hayır, evet.
Lil ve yaptı. Geçen sene çıktı single'a.
Ya yani yani.
Şarkı söylüyor mu? Hayır bak bir şarkısı var ama şarkı söylemiyor.
Aynen. Şarkısı o.
Evet. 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 Ha, yirmi bir değil.
Evet.
yirmi bir değil.
Ha, ama şu an yirmi birdir kanka. O yirmi evet desen.
Ama oraya eklendi yıl. Herhalde diyelim.
Evet, evet lan.
Bilmiyorum.
Heh, şöyle.
Helal lan. Kerem Zegabon.
Burada.
Doğru. Buradan Kerem'e de mucuk. Evet arkadaşlar Akinator ikide iki gidiyor. Sizde durumlar. Akinator ama ikincide bir failledi. Assassin's Creed'de de Kerem'i tek de bilemedi.
Ha, bir fail'ledi. Aynen bir
Yani olsun Akinator bir tane bilemedi diyelim de sonradan bildi. Sizde durumlar nasıl? Merak ediyorum. Evet. Üçüncü ismimize geçiyoruz. Üçüncü isim de çok severim. Oyun videosu çekiyor. Çocuğu yok.
Hımm.
on sekizinden büyük. Minecraft'ta çekmiyor. Şimdi bunu da oynuyor.
Yani yani evet ama oyuncusu de oyuncu ne demek şimdi? Yani oynuyor mu demek yoksa
YouTube'a atıyor mu demek? Yani her, bunu herhalde diyelim.
Atıyor ama kanka. Herhâlde diyelim. Tam şey değil.
Sakalı bıyığı yok e, yani.
Yani çok göstermediği için bile <chuckles>
Bilmiyorum.
Yarısını. <laughs> Yani yarısını yok mu abi?
Eee, yarısı. <chuckles> Hayır de. Ama yüzünü diyor kanka, yani çenesini filan. Hayır yani direkt. Bir iki, bir iki kere gösterdi ama. <chuckles>
Hayır diyelim. Herhalde. Hırvat ne bileyim ben, sorayım Discord'dan. Bir A F K yarın devam edeceğiz video.
Bir sor bakalım kanka.
Oynar da bunu değil.
Ya
Bunu değil. Mobilinde oynar. Roblox oynamaz. Gerçek adıyla bağı var.
Evet. Ama genelde öyle tanınıyor yani. Öyle değil mi? Yani diğer adını çok kullanmıyor.
Kanka.
Videolarda özellikle.
E, evet. Evet.
Ama eskiden öyle.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır. Evet.
E, evet.
<laughs> E, yani şimdi buna
Ah. Benim aramı bozma şimdi Akinatör. Benim aramı bozma.
Eee,
Ama yani biraz ipucu vereceğim.
ama hayır yani e,
Barış abinin bu yönde bazı replikleri var.
yani bence evet diyelim o yüzden.
Bunu biliyoruz. Yani bunu biliyoruz.
Herhalde de kanka. Herhalde öyledir yani.
Kanka herhalde.
Herhalde deyip geçelim.
Hayır. Evet.
Evet. Ya artık
Büyük kulaklı mı? Ölçmedim ki. Yani bilmiyorum. Doğru bildi.
Heh, yani.
Buradan da Emir'e o zaman selamlarımızı gönderiyoruz. Akinatör aferin lan. Oynuyorsun bu oyuna. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Şimdiki ismimiz tamam. Şimdiki ismimizi de gördük. Oyun videosu çekiyor. Çocuğu yok. Kendi çocuk zaten. bir milyondan fazla abonesi yok.
<chuckles>
İnşallah olur bir gün. Sakalı bıyığı bazen var yani.
Bazen ama hayır.
Herhalde.
Yani sakal değil.
Yüzünü gösteriyor. Oynamıyor. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Evet.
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 Evet. Hem de çok.
Evet. Oyuncu, dünyanın en kötü oyuncusu. Ama bundan bir ödül aldığını sanmıyorum.
Hayır yani.
Gözlük takmıyor diye biliyorum. Takmıyor.
Hayır, hayır.
Şişman değil.
Hayır. Bandana.
Hayır.
Takması ile mi ünlü diyor kanka? Hayır yani.
Saçını da boyatmadı. Bu tarafını da kazıtmadı. Hayır.
Hayır.
Bilmiyorum da hayırdır.
Bilmiyorum. Hayırdır ya.
Squid oynadı.
Sanmıyorum. Ki
Twitch yayıncısı. Evet. Hayır. Siyah giyinir bu.
evet diyormuşsun.
Ben çıkabilirim ya buradan. Hayır.
Hayır.
Hayır. Yüz binden fazla değil.
Değil.
Vallahi bildi.
Vallahi billahi.
Vallahi bildi. Dünyanın en O T P oyuncusuna bildi Akinatör.
Oğlum ben resim eklese eğlenmiş. <chuckles>
Helal olsun lan Akinatör.
Bir de Katarina'yı Katarina ekleselermiş.
Arkadaşlar. Katarina ile ilgili ben de beklerim bir şeyler. Ama bildi. Abi Akinatör bildi. Siz bildiniz mi? Siz bildiniz. Önemli olan siz arkadaşlar. Devam. Tekrar oynaya basıyoruz. Evli değil.
<clears throat>
Var.
Var, var, var.
Minecraft videoları çekmiyor kanka. Oyun videosu çekiyor.
Düşünür mü bilmiyorum.
P U B G oyuncusu mu? Hayır.
Hayır.
İnşallah.
İnşallah.
Gerçek adıyla tanınmıyor.
<chuckles> Hayır.
Twitch yayıncısı yalandan açıyor arada. Evet denir buna.
Nasıl?
LoL ile alakası var.
Demir kolları var mı?
Demir kolları. Demir kol dediği kol vermek mi?
Demir kol Eray çıkacak buradan. E, oysa.
<laughs> Hayır.
Ama o değil, o böyle yazılmıyor tabi. Hayır. Çok hayır.
Evet.
Hayır. Ormanda oynamıyor.
Değildir ya.
Antrenör olmuş muydu? Sen nereden biliyorsun? yüz binden fazla abonesi yok. Koreli ile evlendi mi? Hayır. Evet. A D C oynuyor diye biliyorum ben.
Öldürmeyi seviyor.
Yani nasıl bir soru?
O nasıl?
Bilmiyorum yani. Hayır yani nasıl bir soru bu?
Öldürmeyi.
Oyunda kill almak hoşuma gider, hoşuna gider o arkadaşın. Bu gerçek hayat değildir ya. Bu nasıl bir soru?
<laughs> Evet desen çok riskli. Şey oluyormuş değil mi haberlere?
Kanka ya. Bilmiyorum.
Ünlü YouTuber.
Al işte.
Yaşıyor mu?
Vallahi billahi. Akinatör.
Kütahya'da bak hiç sormadı kanka başka soru.
Abi memleketten bildi lan. Hiç karı A D C mi dedi? Evet. Memleket Kütahya mı? Evet. Aha dedi bu. Başka yok dedi.
<laughs> Başka olamaz.
Evet arkadaşlar. Değişik bir video oldu. AKİNATÖR'E LOL YouTuber'larını sorduk. Bildi. Gerçekten bildi. Yani tebrik ederiz Akinator'u buradan. Siz kaç tane bildiniz?
Helal olsun.
Ve bunun part ikisi, part üçü gelsin mi? Diğer LoL YouTuber'larını da soralım mı? Çok ünlü olanları da bilir. Yani part ikisinde, part üçünde kimler yer alsın? Yorumlara yazın. Devamı da gelsin bu içeriğin arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.